Parayı muhafaza etme, nerede muhafaza edecek bir Müslüman parasını? 3-5 kuruş tasarrufu olmuş. Efendim bu tasarrufunu akakça kara gün içindir. Özellikle de bu gibi dönemlerde, yani İslam ahlakının, İslam kardeşliğinin zayıfladığı, Müslümanların birbirlerine sahip çıkmayı bir avanaklık olarak, çok özür dileyerek ifade ediyorum, gördükleri bir dönemde insan paranın kendisini koruyacak bir liman olduğunu düşünebiliyor. Bu yönüyle de bir miktar birikimim olsun, benim ihtiyacım olursa ben kullanayım, benim ihtiyacım olmaz, bir Müslümanın ihtiyacı olursa ona vereyim diye düşünebilir. Nerede muhafaza edecek? Efendim geleneksel yöntemlerle yastık altında muhafaza edecek olsa hırsızdan, arsızdan çekiniyor, korkuyor, endişe ediyor. Banka denilen bir müessese var, buraya yatırabilir miyim diye düşünüyor. Bankada da üç türlü muhafaza etmesi mümkün. Bir kasalar var. Kasalarda anahtarı kendinde olmak suretiyle kasa kiralıyor ve bu kiraladığı kasanın ücretini ödeyerek onun içerisine parasını, ötesini, berisini koyabiliyor. Veya vadeli hesaba parasını yatırıyor. Vade geldiğinde de kar payı o hesaba terettüp ettiğinde o kar payını almış oluyor. Diğer bir elindeki vasıta ise, enstrüman ise o da vadesiz hesaba parasını koymasıdır. Şimdi bankada ister vadeli hesaba koyun, ister vadesiz hesaba koyun. Banka sizin mevduatınızda bir şekilde istifade eder. Yani efendim ben vadeli hesaba koyduğumda banka bundan istifade edemiyor diye bir ifade bankacılık sistemini bilmemekten kaynaklanan bir ifadedir diye düşünüyorum. Binaenaleyh buradan hareketle bir hüküm bina etmek doğru olmaz kanaatindeyim. Ama bir Müslüman parasını nerede tutacak meselesine gelince bu tür yerler bir ihtiyaç olarak karşımıza çıkıyorlar. İhtiyaç olduğu için de, genel bir ihtiyaç olarak karşımıza çıktığı için de eskiden mesela Müslümanların güvenilir insanları olurmuş, götürür bırakır birine. Basri hocam ben işte kaldığım şartlar itibariyle pek münasip değil benim evim, İşte gelen geçen belli değil, kaldığım yerin muhafazası yok ama sizin daha derli toplu kasanız var vesaireniz var, şu emaneti kasanızda muhafaza edebilir misiniz diye getirir, size emanet bırakırdı. Siz de vakti zamanı geldiğinde arkadaş istediğinde efendim ona teslim ederdiniz. Ama Allah muhafaza etsin, sizin emanetinizde iken paranın başına bir şey gelecek olsa alacaklı olan emaneti bırakan da bunda bir dava vesaire filan gütmezdi. Bugün ise bütün bu düne kadar karşılıksız olarak yaptığımız, bir iyi insan olmanın gereği olarak yaptığımız şeyler şimdi parayla yapılır hale geldi. Efendim bir değer karşılığında icra edilir hale geldi. Böyle bir döneme geldik, çattık. Ne yapacak bir Müslüman? Efendim denize düşen yılana sarılır kabilinden parasını bu tür yerlere koyabilir. Eğer buralardaki İslami finans sektöründeki işlemlerin İslami olduğuna dair kendinin bir kanaati oluşmuşsa veya güvendiği hoca efendilerden buralarda bulunan kimselerin bu yönde fetvaları varsa onların fetvalarına itimat ederek, dayanarak ki elhamdülillah memleketimizde bu yönüyle hem dini meselelere hakim hem de ekonomi bilen alimlerimiz bu tür müesseselerde fetva hizmeti ifa etmektedirler. Buralardan gelen kar payını kendisi kullanabilir. Fakat efendim benim gönlüme yatmıyor, içime sinmiyor bu mesele. Bu az önce ifade etmeye çalıştığımız, eğer bir şüphe uyandırıyorsa ki sağlam bir kalpte, yani günahlarla kirlenmemiş olan bir kalpte, bir gönülde bu tür şeyler şüphe uyandırabilirler. Bakarsınız size göre gayet pürpak olan bir şey, bir zat-ı muhtereme arz edersiniz. Oradaki problemli yönü hemen onun hatırına gelir, gönlüne gelir. Niye? Cenab-ı Allah ilham eder. Yani bir insan ben şüphelilerden uzak duracağım, ben haram yemeyeceğim, benim haramla işim olmaz, benim dinen problemli olan şeylerle işim olmaz diye kendine bir yol haritası çizerse bakarsınız ki bütün hocalar olur ya niye yapmıyorsun, niye etmiyorsun diye fetva verdikleri halde o zat hayır benim gönlüme yatmıyor, ısınmıyor diyerek kendini geri çeker. Bu yönüyle de önce insanın bir kalp istikameti kazanması lazım. Efendim deniyor ki işte insan yediği lokmalardan tesir altında kalarak onun kalbi iyiye veya kötüye yöneliyor. Şimdi burada bir çıkmazın içerisine girmiyor muyuz? Yani kalp mi lokmayı düzeltecek, lokma mı kalbi düzeltecek meselesi. Cenab-ı Allah insanı gücünün yettiğiyle sorumlu kılmıştır. Elbette insan gücünün yettiğince yediğine içtiğine dikkat edecek, haram bir lokmanın boğazından aşağısına geçmemesine özen gösterecek, bununla beraber de kalbine bir kıvam kazandırmaya çalışacak. Bunun da en basit yolu, en kolay yolu, reçetesi İyi insanlarla beraber oturup kalkmaktır. Oturup kalktığı insanlar efendim dolardan, eurodan, altından, gümüşten, platinyumdan mı bahsediyorlar? Yoksa ahiretten mi bahsediyorlar? Kur'an'dan, sünnetten mi bahsediyorlar? Gece namazından, zikirden, teheccüden mi bahsediyorlar? Ona göre oturup kalktığı insanların ortalaması ona aksedecektir. Çünkü insanlar birbirleriyle oturup kalkmaları halinde bir yansıma meydana gelir. Pozitif veya negatif enerji ile yüklenirler. İnsanlar birbirlerine etki ederler. Nefesleri birbirlerine etki eder, nazarları birbirlerine etki eder ve insanın etrafında bulunan o halesi, enerjisi karşı tarafa etki eder. Bu yönüyle iyi ve güzel insanlarla oturup kalkanlar, ahiret endişesi taşıyan insanlarla beraber olanlar, Allah demenin endişesinde, derdinde olan insanlarla birlikte olanlar bir zaman sonra bakarsınız ki o dünyalık telaşlarından kurtulmuşlar. Efendim o günlük hayatın stresinden kendilerini uzaklaştırabilmişler. Cenab-ı Allah bizlere böyle olabilmeyi nasip eylesin.